İsminiz?
Furkan.
Furkan Bey, ne yapıyorsunuz siz?
Oyuncuyum. Ölü Ozanlar Derneği'nde oynuyorum şu anda.
Ne güzel ya, tebrik ederim Furkan.
Evet.
Birden 70'e kadar bir sayı söylemen lazım.
29.
Hayatımda en azından bir kez de olsa karı gibi dırdır yapmak ifadesini kullanmışımdır.
Kullandım.
Aferin Furkan.
Bravo.
20 puan hayırlı olsun. Bir sayı daha rica edeceğim.
43.
Yanımda feminizmden bahsedilmesinden çok hoşnut olmam.
Bahsedilebilir ya bence. Yani ben de savunuyorum sonuçta yani.
Anladım. Biraz fazla düşündüğünüz gibi geldi.
Evet, ben de böyle bir kıpsladım
Yok yok.
<laughs> Okey, buradan puan vermedik, gayet iyi.
ne oluyor diye.
Bir sayı daha rica edeceğim.
36.
Bir mekana girdiğimizde oturacağımız masayı mutlaka ben seçerim.
Yo yani beraber karar verebiliriz.
Beraber karar verebiliriz.
Aynen.
Anladım. Siz seçmezsiniz.
Yo yani.
Size güvenmiyorum Furkan Bey.
<laughs>
Niye bilmiyorum ama buradan da vermedim puan.
Okey.
Bir sayı daha rica edeceğim. 70'e kadar.
66.
Erkeklerin kaş aldırmasını hayal bile edemiyorum.
Arada ben de aldırıyorum. <laughs> Ya.
Demek ki hayal edebiliyor.
Buradan da almadı. Bu ama çok eskidi artık ya.
Aynen. Sen öyle diyorsun da öyle gelişmiyor olaylar. Tabii canım.
Hakikaten mi? Ay nasıl kaş aldırmak?
<laughs> Tabii.
Da mı hala bir konu mu bu? Wow.
Renkler konu ya.
Renk?
Renk renk mavi pembe falan var ya. O konu.
O konu olmasına şeyim de hani Özcan Deniz, Asmalı Konak, oralar, metroseksüel, oralarda zaten açılmamış mıydı orası hani?
Abi canım ya. Yani orada açılan şey bu değilmiş.
Okey.
<laughs> Bir şey açılmış ama.
Ben geride kalmışım.
<laughs> Bir sayı daha rica edeceğim son.
45.
Hayatım boyunca en az bir kere haksız olduğum halde sen zaten kafanda kurmuşsun kızım cümlesini kullandım.
<laughs> Tabii ki de. <laughs> Kurmuştur kafasında yani olabilir. <laughs>
Aa ne diyor?
<laughs> Gerçekten daha fazla bok etmeden ben bitireyim Furkan Bey. 40 puanla o kadar da toksik değilmişsiniz oldu. Bizden bir tane tişört kazandınız.
Teşekkür ederim.
O tişört de orta oyuncularından.
Hemen geldi. Ciddi.
Umarım hoşunuza gider.
<laughs> Çok teşekkürler.
Furkan Bey'i alkışlıyoruz.